Merhabalar, hoş geldiniz güzellikler, hoş geldiniz Tarotla Sohbet kanalıma. Umarım iyisinizdir, umarım çok çok iyisinizdir. Kendinizi iyi hissetmiyorsanız da güzellikler, İnşallah kendinizi iyi hissedecek güzel bir enerjiye dönüşürsünüz veya güzel bir enerji size dönüşür güzellerim. Evet, bugün yine zımba gibi, bomba gibi karşınızdayım. Yine tertemiz, mis gibi güzel bir enerjiyle karşınızdayım. Can içlerim, lütfen alınız, kabul ediniz, alınız, kabul ediniz ve alınız, kabul ediniz. Ve bunu da kabul ettiğinizde de bana yazınız ve yazıya dökünüz. Şifa olsun ve hayatınızda bu güzel şifa yerini bulsun. Evet, hemen şimdi yine kolektife hitap edecek can içlerim. Ve bugün diyeceğim ki aklınızdaki kişinin, yani diyelim ki aklımdaki kişinin bana karşı duyguları, içerisinde bulunduğu durum, tüm blokajları ve olası durum nedir veya olası gelecek nedir? Kartlara böyle bir soru soracağım. Bakalım yine can içlerim kolektife hitap edecek. Bakalım neler oluyor şu anda, ne dedik? İçerisinde bulunduğu durum nedir, değil mi canlar? İçerisinde bulunduğu durum nedir? Önce bunu görelim. Güzellikler. Biraz kartlarımı zıplatmamaya çalışıyorum ama biliyorsunuz elimde değil. Bu enerji hani böyle bıraksam hepsi buraya sanki yığılacak gibi. Evet canlar, rezone olun. Bakalım aklınızdaki kişi nasıl bir durum içerisinde, size karşı duyguları, tüm blokajları ve olası durum nedir? Bütünün hayrı için olsun, öyle de oldu, aldık, kabul ettik. Hadi bakalım. Tarotumuzu bir zemin yapalım. Şöyle bakalım. Aklımızdaki kişi nasıl bir durum içerisinde? Bakın, inanın neyse o, neyse o. Şimdi durumlarınıza göre geliyor. Bunlar can içlerim, ah güzellerim. İnanın durumunuza göre geliyor.
Evet. Fena değil ama şimdi var tabii ki kritik şeyler. Bunları görebiliyorum. Evet. Nasıl bir durum içerisinde? Hayatı nasıl gidiyor? Ayrılık yaşadınız değil mi aklınızdaki kişiyle? Ve içerisinde bulunduğu durumu bilmiyorsunuz ve merak ediyorsunuz. Bakın burada aklınızdaki kişinin şu anda aşk enerjisinde, bakın aşk hayatı hiç de iyi gitmiyor. İçerisinde bulunduğu durumda ne diyor biliyor musunuz? Benim aşk hayatım berbat diyor. Ben aşk hayatımda bakın tutunamadım ya da ben aşkıma, aşk ilişkisi yaşadığım kişiye ne yaptım? Çok büyük bir haksızlık yaptım. Çok canını yaktım ya da onu ne yaptım? Çok üzdüm diyor. Yani bugün aşk hayatıyla alakalı bir hanedir bu. Özel bir açılımdır bu güzellikler. Şimdi aşk hayatıyla alakalı düşünceleri, içerisinde bulunduğu durum bu. Ama şimdi bu da sağlık kartıdır. Aslında bir taraftan da içerisinde bulunduğu bu durumu bakın sağlıkla düzeltmeye, iyileştirmeye veya işte genel bir açılım değil, sadece aşk ilişkiniz üzerine ve bu sorular üzerine olan bir açılım olduğu için aslında hayatını içerisinde bulunduğu durumda dengeye koymak istiyor. Dengede tutmak istiyor ya da o dengeyi kaybetmemek için bakın bir savaş, bir mücadele. Hani savaş derken aslında ne suyu eksiltmek istiyor ne de toprağı susuz ve bereketsiz bırakmak istiyor. Bırakmamak istiyor. Yani suyunu da toprağını da her şekilde bakın oksijenini de hayatı için, yaşamı için bakın gerekli ne varsa işi olur, ailesi olur, sizinle olan durumu olur. Her şeyi birden aynı anda dengede tutmaya gayret ediyor. Varsa da aranızda bir dengesizlik, tutarsızlık, bakın aslında bunun içinde bir çaba göstermiş, bir mücadele göstermiş, geçmiş durumdan da haber getiren bir kart olduğu için aslında bir taraftan da bunu da dengelemek mücadelesi diyebilirim. Bu iki taraflı mücadeleyi gerektirecek bir durum içerisindesiniz güzellikler. Şu anda öyle bir enerjidesiniz ki bakın aklınızdaki kişi burada sizi terk edip gitti belki. Belki bu dengeyi, hayatında kurmuş olduğu dengeyi bozmak istemedi ya da korktu. Sizinle hayatını bir dengeye getiremediği için, sizi de çok üzdüğü için, bakın size de çok haksızlık yaptığı için burada da aynıdır. İşte bakın sizi de savunmasız bıraktı, yaraladı, üzdü ve bunun da farkında belki ne yaptı? Çekti gitti. Değil mi?
Can içlerim. Bakın burada bir gidiş var. Uzak bir şehirde belki aklınızdaki kişi. Belki de beraberdiniz, ayrılık yaşadınız. Uzak bir şehire yine yolculuk yaptı ya da uzak bir ülkeye de gitmiş olabilir. Ama bugün aklınızdaki kişi ya sizin bulunduğunuz yerden taşındı ya da siz uzak bir yerdesiniz ya da artık aynı evdeydiniz, taşındı gitti veya işte bu durumda anlaşmazlıklar oldu, çekti gitti diyebiliyorum. Şimdi peki tepe üstünüze baktığım zaman burada ilahi bir güç var, ilahi bir enerji var güzellikler. Yani ermiş aslında bakın ışığını ne yapıyor? O karanlıkların içerisinde yolunuza çıkıyor ve ışığını tutuyor değil mi? Bugün gün ışığına çıkmayan, bütün karanlıklarda kalan, gizli kalan, saklı kalan ya da içinize kapanmış durumlarınız bir anda bakın olmayacak ama bu içe kapanıklıktan çıkmanız gerekiyor. O karanlıkta kalan yerleri, net olmayan, gizli olan durumları aydınlığa kavuşturmanız gerekiyor. Belki burada gücünün yetmediği bir şeyler var. Bakın kendi hayatına bir ışık bekliyor, bir yol bekliyor, bir yol açmak istiyor. İlahi bir yardım bekliyor aslında. Aslında burada duaları da var diyebilirim. Bir şekilde bu içe kapanıklık durumudur. Gitmiş ama içine kapanmış. Bu bir belirsizliktir. Net olmayan şeylerin karanlıkta kalması ama bir taraftan da bakın size belki de açıklayamadığı durumlar vardı. İçine kapandı ama bakın siz de bir netlik, bir açıklık mutlaka bekliyorsunuz. Aslında siz onun hakkında veya durumunuz hakkında bir şeyi, bir konu hakkında aydınlığa mutlaka kavuşacaksınız. Belki ayrıyken ondan bir haber alacaksınız. Belki de ayrıyken ondan bir duyum alacaksınız. Belki de kendisi size bir şeyleri açıklamak için, bir şeyleri aydınlığa kavuşturmak için bir haber gönderecek veya bir iletişime geçecek diyebilirim. Çünkü değnek sekizlisi öyle güzel, öyle özel bir enerjidir ki güzellikler. Çok özel, çok güzel bir enerjidir. Burada sizin durumunuz bitmedi der. Askıda kaldı. Aşk kokları var çünkü, aşk kokları. Sizin için geçmişte kalan bir şeyler bakın tekrar canlanacak. Çünkü bu geçmiş enerjisidir. Geçmiş kartıdır ve geçmişte ne yaptı? Bakın hayatını dengeye oturttu. Bu dengeyi kurdu. Bozmamak için bir mücadele ya da sizinle ne yapacak? Hayatınızı, durumunuzu bir dengeye oturtmak için bir iletişime geçecek enerjisidir. Ama Şu anda da gününüzde ne var? Aksilikler var. Kişi özgürlüğüne düşkün olabilir. Kişi sizinle bir ilişki yaşamak isteyip tabii bir gelecek kurma durumunda da olmayabilir. Veya özgür değildir. Kısıtlamalı bir hayatı vardır. Veya sizin ondan bir şey talep ettiğinizi, bir şey isteyeceğinizi, çeke çeke kendisini bir yere getireceğinizi de düşünüyor olabilir aslında burada ama aklınızdaki kişi zor bir kişi. Bu Aslan Burcu özelliklerini taşıyan bir karttır ve siz onu istediğiniz yere çeke çeke getiremezsiniz. Sizden şefkat bekliyor olabilir, yumuşak hareketler bekliyor olabilir ama bir şeyler yolunda değil. Çünkü aklınızdaki kişi özgürlüğüne çok düşkün. Bu her alanda, hayatının her alanında içerisinde bulunduğu durum nedir dediğimizde kimsenin boyunduruğu altına girmek istemeyen, böyle direnen ve inatlaşan ve benim dediğim olacak, sen bana bunu yaptıramazsın diyen bir kişilik var. Ve işte burada aslında şu an bu durumun geleceğine baktığım zaman da bir barış. Bakın bir barış enerjisi var. Kupalarınızı yan yana getirip ellerinizi birbirinize uzatıp o başınızın üstündeki o güçlü öfkeyi belki de o kupaları birbirine yaklaştırarak kırmak istiyorsunuz. Uzakta burada bir ev ve siz barışarak birlikte yaşama düşüncesi içerisindesiniz. Bugün değilseniz bile, bu uzaklara gittiyse, bugün bunu düşünmüyorsa bile ne yapacak? Sizinle barışmak isteyecek. Ama bakın bu da kişisel enerjide korkuların içerisinde bulunduğu korkular var. Yani bugün aslında yolunda gitmeyen durumlar, kendisini takip eden aksilikler veya size engel olmak isteyen onun tarafından bazı kişiler olabilir burada. Dedik ya, bunlar da aşkta haksızlıktı ama bilinçaltı ve istek ve umutlara geldiğim zaman sizi hayal ediyor. Sizi eline almış, çok böyle engebeli bir hayatı var. Çok böyle ne yapıyor? Cebelleşiyor bazı sorunlarla ama kendi de bir kenara çekilip zaman zaman sizi hayal ediyor. Şöyle böyle bir durum içerisinde olduğunu bugün söyleyebilirim. Peki blokajlarına bakalım canlar. Blokajları nedir? Bununla ilgili bir enerji alalım. Ondan sonra duygularına geçelim. Değil mi can içlerim? Hadi bakalım. Nedir peki sizi engelleyen veya engel olduğunu, zorluk olduğunu, korktuğu durumlar nedir? Bunları görelim. Hadi bakalım o zaman bir ara yapalım. Ah inanmıyorum. İnanın her çektiğimde mi? Çağların şifacısı inşallah sizi istiyorum yürekten, sizi şifalandırsın. O elim gidip gidip eğer onu çekiyorsa bunda da vardır bir güzellik diyorum. Bunda da vardır bir şey diyorum. Evet, şimdi buraya iki tane daha enerji almak istiyorum. Bakalım, bakalım canlar, hep dilimde böyle bugünlerde sürçüyor.
Kusura bakmayın. Bakalım şöyle blokajları nedir değil mi? Önce bir çağların şifacısını size anlatmak istiyorum. Bakın sağlıkta burada bakın sağlık istiyor, şifa istiyor. Sizi kırdıysa bakın ki geldi haksızlıklar burada. Hepsi geldi. Sizi kırdıysa, sizi üzdüyse, belki kendi kırıldı, üzüldüyse artık çağların şifacısı size şifa getiriyor. Size şifa getiriyor, barış getiriyor, sulh getiriyor ve sağlık getiriyor burada. Bunu önce okuduktan sonra peki blokajları nedir dedik. Burada bakın bir topluluk var. Bir de strateji var. Blokajları belki de bir aile sorunu yaşıyor. Belki de burada bir strateji geliştiriyor. Neden aile sorunu? Çünkü bakın bu korkular ve bu gidiş, özellikle bu gidiş çok önemli olduğu için bakın her zaman bu topluluk bunu söylemez. Güzel şeyler de söyler. Ama bugün korkuları bir aile diyor. Ailesinden dolayı korkuları var, blokajları buradan kaynaklanıyor ve işte buna dayanarak da bir strateji gerçekleştirmek ve geliştirmek istiyor. Çünkü sizi seviyor. Duygularına geleceğim birazdan ama bu blokajların içerisinde belki de bu aileyi karşısına aldı. Bu sevgi ve aile kendisine bir ağırlık yüklüyor ve bakın burada bir strateji geliştirmek istiyor. Finansal durumlarla alakalı sıkıntıları olabilir bu süreçte. Bunlar çok çok önemli enerjiler can içlerim. Ama bakın çiçeklenen bollukta da ne yapacak? Bu finansal sıkıntıları atlatacak. Her açılımda mutlaka finansal sıkıntılar çıkıyor canlar. Demek ki aklınızdaki kişilerde bu durumda sorunlar yaşıyorlar. Ama bugün gelin görün ki bu güzel bir biçimde bolluğa ulaşacak ve aklınızdaki kişi böyle derin bir nefes alacak bu konuda. Bu stratejiyi de gerçekleştirecek ve takdire layık bir adım. Siz onu takdir edeceksiniz. Zaten o sizi takdir ediyor. Sizin o bekleyişinizi, sabrınızı, o eziyet görmenize rağmen onu sevişinizi ve onunla iletişim kurma çabanızı, onun size getirmesi gereken haberleri dört gözle göndermesi gereken mesajları da dört gözle beklediğinizi takdir ediyor ve işte sizi aslında seviyor. Şimdi duygularına yine bakacağım can içlerim. Bakalım duygularıyla alakalı yine burada neler var? Bu da önemli. Hemen şöyle yapalım. Hadi bakalım yine duygularına devam edelim ve hemen duygularından sonra güneşimiz yine pırıl pırıl bütün parlaklığıyla geldi, oturdu buraya.
Evet, çok ben de mutlu oluyorum. Güzellikler, böyle enerjiler geldikçe mutlu oluyorum. Ve meleklerimiz, özellikle bakın tarot meleklerimiz mutlu haberler getirdi, duygularından haberler getirdi ve bu enerjimizden, Tanrıça rehberliğimizden de olası geleceğin mesajlarını almak istiyorum. Hemen şöyle yapalım. Evet, bir tane daha alalım. Evet. Evet, şimdi duygularına baktığım zaman savaş arabası geldi. Aslında bir şeyleri, duygularını da kontrol etmek istiyor. Aslında size karşı duyguları var ama belki de bunu daha kontrollü yaşamak istiyor, değil mi? Önemli bir başarıdan da bahseder bu. Yani savaş arabası aslında yola girmiş, dört nala gelen atları süren bir sürücüden bahseder. Uzaklara gitti dedik ya, bakın bu uzaklardan size gelmek istiyor ve bunu başarmak istiyor. Biraz öz disiplinden, irade gücünden ve toplumda tanınma durumundan da bahsettiği için belki de bu gibi durumlarına da gölge düşürmek, sizin belki böyle bir durumunuz var, size de gölge düşürmek istemiyor. Böyle bir duygu içerisinde güneşiniz pırıl pırıl yine geldiği için bu sizin enerjiniz, bu sizin başınızdan hiç eksik olmayan güneşiniz, sizin için, duygularınız için ve aklınızdaki kişinin duygularının da çok güçlü olduğunu söyleyen bir güneştir. Evet, şimdi hemen dengeye baktığım zaman can içlerim denge ve burada ılımlı olma zamanının geldiğini, işbirliği ve sadakatin mükemmel zamanlamayı beklediğini, yani aslında sizin için mükemmel bir zamanlama ayarladığını ve işte burada da bakın hava ikilisinde bir karar verme durumuna geldiğini ve ya da vermeye biraz cesaret edemediği bir takım kararları bakın çatışıyor içinde, karar verecek ama bunu mutlaka verecek ama zorlukla, çatışarak, bir şeylerden belki de çekinerek, korkarak bakın zıtlaşıyor, kendi içinde çatışıyor, kendisiyle kavga ediyor, kendini bir çıkmazın içerisinde hissediyor ve ama size de yine bu problemleri yaşarken dahi bir şey yokmuş gibi bakın davranıyor diyebilirim. Tabii ki sessizliğini de koruyor diyebilirim. Şimdi bu dönemin ya da bu durumun sonu ruhsal dönüşüme ifade ediyor. Yani ruhsal dönüşüm, hayatına devam etme zamanının geldiğini düşünüyor. Duygularında sizinle bu hayata devam etmenin, bakın güneşiniz vardı, sizinle bu hayata devam etmenin zamanının geldiğini düşünüyor. Çünkü sizi seviyor. Peki olası gelecekte sessiz zaman. Bakın dinlenmek, meditasyon yapmak ve düşünmek için sessiz bir zaman geçirmek istiyor.
Ve bir mucize bekliyor. Aslında hayatında sizinle olmak isteği çoktan gelişti, çoktan bunun farkında ama hayatında dedik ya finansal durumlar da vardı burada. Bir mucize bekliyor. Belki uzaklara gitti, bir şeyleri düzeltecek. Belki uzaklardan hemen dönemeyecek, dönmeyecek ama size bir kuş gibi, bir kuşun kanadına kondurmuş gibi bir haber mutlaka bakın. Dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına inan diyor, dua ediyor. İşte bu meditasyonun içerisinde, bu dinlenmenin içerisinde müthiş bir dua enerjisi var. Üzmüş olabilir sizi. O kadar güzel anlatıyorum ki, değil mi canlar? Ne yapayım? Bakın ben de açmadan önce ne gelecek bilemiyorum. Ne çıktı bahtımıza, ne çıkacak bahtımıza hiç göremiyor, bilemiyorum. Ama açıyorum ki durumlar kendiliğinden akıyor, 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 geliyor. Ben de size bunları geldiği gibi aktarıyorum. Refah var çünkü burada. Evren tüm refahını sana veriyor. Almaya hazır ol diyor. Daha ne diyeyim güzellikler. Bakın burada bitişler ve başlangıçlar var. Bunu şöyle diyelim. Finansal durumlar. Bakın değer kapısında finansal bir para akışı bekliyor belki hayatında ve bu sıkıntıyı bitirmek, yeni başlangıçlar finansal konularda. Çünkü bunun üstünde geldiği için olası gelecekte bu da var. Yani yeninin girmesine izin vermek için eskileri serbest bırakmalı diyor. Yani bu da nedir? Her zaman bunu söylemez bu kart ama değer kapısının üzerinde, finansal sorunların üzerinde geldiği için bugün bunu söylüyor. Hayatına bir akış bekliyor. Yani bir maddi akış veya bir güzellik. Koşulsuz seviyor sizi. Koşulsuz sevgi enerjisi. Bakın can içlerim, burada kendini, başkalarını ve durumları dışarıdan bakıldığında görünen her ne olursa olsun koşulsuz olarak sev diyor ve sizi koşulsuz seviyor. Yani bugün toparladığımda içerisinde bulunduğu durumları gördünüz. Duyguları size karşı var, blokajları, yine ailevi problemler, bir topluluk aile çıktı veya sizi ailesiyle sizin aranızda kaldı bu tıkanıklıklar, belki engeli vardı. Bakın hayatındaki bir takım dengeleri bozmamak için bakın burada bir mücadele, savaş arabası da var. Bir savaş verdi veya veriyor şu durumda ama olası gelecekte de bu sevgiye bir geri dönüş er olur geç olur. Belki hepimiz için olmayabilir ama çoğumuz için güzellikler, bir dönüş var burada. Hadi bakalım bunları da alın, kabul edin. Hayatınızda güzel bir şekilde yerini bulsun. Ben de sizin yorumlarınızı alıp kabul ettiğiniz yazılarınızı görmek istiyorum. Ki yazın ki hayatınıza giriversin bu olumlu durumlar canlar. Hadi bakalım alın, kabul edin. Güzellikler, beğenilerinizi ve aboneliklerinizi de bekliyorum. Çok teşekkür ediyorum. Güzel bir sohbette buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.